Çok zor durumdayım, iyi değilim. San kardeşim bak, şarkıyı hissedeceksin ki daha iyi söyleyebilesin.
Burada burada iki kişi var. Üç kişi var. Dön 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 dön.
İki kişiye bin iki yüz elli valorant point çekilişin asla ve asla katılmayı unutmayın. Katılmak için yapmanız gerekenler çok basit. İsterseniz ben bir daha bir sayayım. Kanalıma abone olmak, videomuzu beğenmek, yorumlar kısmına mutlaka herhangi bir yorum bırakmak, ayrıca Discord sunucumuza gelerek sol kısımda bulunan çekiliş odasına girerek oradaki emojiye bir defa bastığınız zaman çekilişi otomatikman alınmış oluyorsunuz. Herkese selamlar arkadaşlar. Ben swecy, hepiniz yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyfiniz, aleminiz yerindedir. Bugün sizlerle beraber random hesap serimizin tamı tamına yirminci bölümündeyiz arkadaşlar. yirminci bölüme hepiniz hoş geldiniz kardeşim. Geçen hafta hatırlarsanız arkadaşlar yağmacı garantili bir random hesap almıştık ve almış olduğumuz random hesaptan bayağı mükemmel şeyler çıkmıştı. Bugün sizlerle beraber Valorant pazarına, yani V P pazarına yeni gelen random hesabı satın alıp incelemesini yapacağız. Bakalım şansımız ne kadar yaver, ne kadar kötü gidecek. Bu arada arkadaşlar şu anda devam eden iki kişiye bin iki yüz elli Valorant point çekilişin asla ve asla katılmayı unutmayın. Katılmak için yapmanız gerekenler çok basit. İsterseniz ben bir daha bir sayayım. Kanalıma abone olmak, videomuzu beğenmek, yorumlar kısmına mutlaka herhangi bir yorum bırakmak, ayrıca Discord sunucumuza gelerek sol kısımda bulunan çekiliş odasına girerek oradaki emojiye bir defa bastığınız zaman çekilişi otomatikman alınmış oluyorsunuz. Şimdiden herkese bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar diğer random hesap videolarını da izlemek isteyen kardeşlerimiz, abilerimiz varsa sol taraftan veya sağ taraftan çıkan kartlardan mutlaka izlemeyi unutmasınlar ve de kardeşim lafı hiç uzatmadan şu yeni gelen ürünü şöyle bir inceleyelim bakalım neler neler gelmiş. Şimdi ürünler kısmına bastım. Bugün arkadaşlar yeni gelen ürün yüzde yüz Avrupa, yani yüzde yüz Türkiye sunucusu garantili bir ve üç yüz skinli kardeşim, bir de e-posta garantili random hesap. Hani daha ne olsun ki arkadaşlar. Hem Türkiye'de çıkıyor hem de e-posta garantili. Yani hesabı aldığımız zaman arkadaşlar e-postasıyla beraber üstümüze alabiliyoruz ve bu sayede hesaba birisi giremiyor veyahut da hesap çalınma durumları olmuyor. Zaten de olmuyordu. Şimdi kardeşim şöyle ürünün üstüne bastım. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bu zamana kadar toplamda yirmi tane random hesap videosu yaptık. Bildiğiniz gibi bu alttaki her şeyi saydım. Mutlaka arkadaşlar bir random hesap almadan önce alttaki her şeyi okumanızı sizlere tavsiye ediyorum. Ve de hiç beklemeden şimdi kardeşim şu ürünümüzü şöyle sepete ekleyeceğiz. Tabii ki de arkadaşlar hesaba geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz bana en büyük desteği bu şekilde vermiş olursunuz. Ve de unutmayın ki bu videoda sizlere ufak tefek sürprizlerim olacak kardeşim. Yani bu abiniz her zaman yanınızda biliyorsunuz. Hadi o zaman videoya geçelim. Evet, şimdi hesabı teslim aldık arkadaşlar ve direkt oyuna gidiyorum. Bakalım kardeşim bu sefer şansımız kötü mü gidecek, yaver mi gidecek hiçbir fikrim yok ama güzel şeyler çıkması dileğimle. Şu anda hesaba giriş yaptık arkadaşlar. Hesapta şu an sağ tarafta görmüş olduğunuz gibi seksen tane radyonit var. üç yüz yetmiş beş Valorant pointimiz var. Birazdan koleksiyona basacağım. Bu arada arkadaşlar kesinlikle iki kişiye bin iki yüz elli V P çekilişine katılmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar sizler de benim gibi güvenilir bir şekilde e-posta garantili hesaplar almak isterseniz, random hesaplar almak isterseniz açıklama kısmına Valorant pazarının Discord ve sitesini bıraktım. Bilginiz olsun. Bu arada şunları da söylemek istiyorum arkadaşlar. V P pazarı yani Valorant pazarı her hafta, hatta her haftası her gün çekiliş yapıyor Discord'larında. Onların da Discord'larına katılmak isterseniz zaten yapacağınız şeyi biliyorsunuz kardeşim. Haydi koleksiyona geçelim o zaman. Arkadaşlar bu hesapla bir de dereceli oynayacağız. Bak bunu yirmi bölümdür yapmıyoruz kardeşim, bugün yapacağız. Koleksiyona bastım gitti. Evet, şimdi koleksiyona girdiğimiz zaman arkadaşlar Biliyorsunuz ki arkadaşlar biz bu hesabı doksan T L aldık. En sonlara doğru bu hesabın toplamını da yapacağız. Bakalım doksan T L'nin üstünde mi çıkıyor, altında mı çıkıyor? Şimdi isterseniz sizlerle beraber şu güzelim nacizane skinleri bir inceleyelim bakalım. Şimdi Vandal skinlerinden başlamak istiyorum direkt ben. Vandallarda bir adet asil Vandalımız var. Bu arada arkadaşlar üç tane renk seçeneği açık. Bence gayet iyi ve hoş diyebilirim. Ayrıca bir adet itik Vandalımız var kardeşim. İtik Vandal varsa ben bunun bu gold rengini kullanırım arkadaşlar ya. Hani itik Vandal'ı pek fazla sevmiyorum ama bu rengine bayılıyorum diyebilirim aslında. Ayrıca arkadaşlar biliyorsunuz ki kayık balık Memo'nun su altı vandalı var burada. Bir adet burada kardeşim Keytak vandalımız var. Toplamda arkadaşlar dört adet vandalımız var. İki tanesi geliştirilebilir. Altını çizmek istiyorum. İtik vandalımızı kullandık. Şimdi geldik Phantom skinlerimize. Bakalım Phantom skinlerimizde neler neler varmış. Bir adet şimdi arkadaşlar burada Oni Phantom'ımız var. Toplamda dört adet renk seçeneği açık. Bu arada arkadaşlar benim Oni Phantom'da en çok hoşuma gidenlerden bir tanesi renklerden en sondaki renk. Bu arada arkadaşlar bazen Phantom'a Phantom diyorum. Kusura bakmayın, özür dilerim o yüzden. Ne bu kardeşim, tost makinesi mi ya? Şimdi klasiklerde bir adet şekerçilik klasiğimiz var. Gayet güzel kafi kardeşim. Stinger Bulldog skinlerini zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Kayık balık Memo kardeşimin koleksiyonu bunlar. Marshall skinlerimizde bir adet şekerçilik Marshall'ımız var. Hükümdar Marshall'ımız var. Bence arkadaşlar şu an yavaş yavaş kara doğru gidiyoruz diyebilirim. Ayrıca short skinlerimizde her zaman klasik olanlardan Hükümdar short'imiz var. Hükümdar Frenzy'miz var. Ayrıca ışık dalgası Frenzy'miz var. Ghost skinlerimiz arkadaşlar maalesef ki yükseltilebilir bir ghost'umuz yok. O yüzden kardeşim sıkıntı da yok. Yapacak bir şey yok. Tekrardan ismini vermek istemediğim arkadaşım bir ghost'u var burada. Şerif skinlerimize geldiğimiz zaman bir adet yağmacı şerifimiz var ve burada arkadaşlar üç tane rengi açık ve de benim en sevdiğim renk biliyorsunuz arkadaşlar white, beyaz. Ayrıyetten ışık dalgası şerifimiz var ve arkadaşlar son olarak anomalinin çakması mı çakması ki tak şerifimiz var. Bu arada birazdan bu hesabın toplamını da inceleyeceğiz arkadaşlar, merak etmeyin. Ayrıyetten Guardian skinlerimizde bir adet şeken çelik Guardian'imiz var. Yapboz Guardian'imiz var. Maalesef ki arkadaşlar ilk defa böyle bir şeyle karşı karşıya geldim diyebilirim. Spectre'de skin yok. Yok. Spectre'de skin yok, olsun, yapacak bir şey yok. Ayrıca şimdi şöyle bir operatör skinlerimize bakalım isterseniz. Operatör skinlerimizde bir adet yoğun operatörümüz var. Görmüş olduğunuz gibi ayrıyetten Kitok operatörümüz var. Baki skinlerimizde hükümdar bakimiz, ışık dalgası bakimiz var. Jukya skinlerimizde yapbozumuz var kardeşim. Ayrıyetten Ares skinlerimizde yapbozumuz var. Odin skinlerimizde ise arkadaşlar ışık dalgası Odin'imiz var. Şimdi geldi. Klasiği yaptık, Stinger'ı yaptık, Vandal'ı yaptık, Phantom'ı yaptık, operatörü yaptık. Herkesin ve benim en çok merak etmiş olduğum bıçak skinlerine bakalım kaç tane bıçak skini varmış bu hesapta. Bastım gitti. Bıçak skinlerine girdiğimiz zaman bir adet yağmacı bıçağımız var. Tamam ya, daha ne olabilir ki hesapta? Bitti kardeşim video, bitti bu kadar. <laughs> Ayrıca bir adet kitak bıçağımız var ve de arkadaşlar refah ve çöküş. Oğlum bu şey gibi değil mi ya?
Oğlum bu şey gibi değil mi ya? Ruhlar aleminde Ferro.
Ruhlar aleminden Ferruh. <laughs> Ayrıca şeker çelik bıçağımız var arkadaşlar. Toplamda ise dört adet bıçağımız var. iki tanesi yükseltilebilir diye düşünüyorum. Zaten de öyle kardeşim diye düşünüyorsam artık kendi kendime sorayım. Evet, şimdi geldik arkadaşlar bu hesabın toplamını yapmaya ve toplamını yaptıktan sonra rankına bakacağız. Ayrıyetten ajanlarına bakacağız. Sonrasında güzel bir dereceli maçlarla karşınızda olacağız. Şimdi arkadaşlar bu hesapta iki adet vandal skinimiz var değil mi? Bu vandallara iki tanesini iki yüz T L desek biliyorsunuz zaten. Yok, çok pahalı olur iki yüz. Şöyle yapalım biz en iyisi. yetmiş yetmiş desek kardeşim yüz kırk eder. Arkadaşlar ben bir toplam söyleyeyim mi? Şu anda bu hesabın değeri bence Ufak bir toplam yaptım geldim kardeşim, ne kadar matematik cahili bir insan olduğumu da anlamış oldunuz zaten. Kardeşim benim matematikte sıfır beş aldım ben ya okuldayken. sıfır beş aldım ya, olabilir böyle şeyler, sıkıntı yok arkadaşlar. Bu hesabın toplamı nereden baksanız arkadaşlar altı yüz T L ve yedi yüz T L değerinde. E biz zaten bu hesabı seksen T L'ye aldık arkadaşlar ve e-postası da var ayrıyetten. Ve şimdi birazdan bu hesabın serverına da bakacağız. Bu arada arkadaşlar şu anda server değiştirme videosu valorant Pazarı YouTube kanalında yayında, onu da açıklama kısmına bırakacağım. Gerçekten mükemmel bir video oldu, onu da izleyebilirsiniz, bilginiz olsun. Şimdi isterseniz bir de şu hesabın şöyle bir oyuncu kartlarına bakalım. Oyuncu kartlarımız zaten biliyorsunuz arkadaşlar stabil. Toplamda elli dört tane oyuncu kartımız var. Şöyle geçelim bir kardeşim. Var mı güzel bir kart? Var mı güzel bir kart? Ben en çok bu kartı beğendim arkadaşlar. Zaten bu kart da kullanılmış biliyorsunuz. Şimdi isterseniz şu hesabın sunucusuna bakalım. Biliyorsunuz ki arkadaşlar hesabımız yüzde yüz Avrupa garantiliydi. Yani T R veyahut da Rusya çıkacak. Bastım gitti kardeşim. Tabii ki de T R çıktı arkadaşlar. Şöyle bir hazırlayalım bunu çünkü birazdan rank gireceğiz. Kardeşim kariyere bastığım zaman bu hesabın rank arkadaşlar gümüş birmiş. Şöyle bir kısım kademesine bakalım. Burada arkadaşlar bronzu görmüş, gümüş birleri görmüş. Ayrıyetten burada gümüş bir, bronz. Bu elolarda gidip gelmiş. Bu arada arkadaşlar hesap pasif bir hesap diyebilirim aslında. İster pasif olsun ister aktif olsun. Zaten hesabın e-postasını komple üzerimize alabiliyoruz. Bunun altını çizmek istiyorum. Ajanlara geldiğimiz zaman tüm ajanlar da açılmış. Bizi tanıyan tanır, tanımayan randevu alır kardeş. Savaş bileti bitirilmiş arkadaşlar. Gayet güzel ve keyif verici bir şey aslında. Mağazaya geldiğimiz zaman uf şu mağazaya bak oğlum, ne gelmiş böyle. Valorant Go bir bıçak gelmiş. Afet Phantom gelmiş. Zaten arkadaşlar bıçağımız var bu hesapta. Phantom skinimiz de var. Ve şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu zamana kadar elimden geldiğince sizlere random hesap hediye etmek istiyordum. Ve de bu hesabı da sizlere hediye etmek istiyorum arkadaşlar. Ama bu sefer şart mart hiçbir şey yok kardeşim. Sadece arkadaşlar yorumlar kısmına en güzel yorumu yazan bir kişiye bu hesabı hediye edeceğim. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun hesabın yeni sahabısına. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar koleksiyonumuz bu şekildeydi. Şimdi bir de isterseniz şu mükemmel hesapta şöyle bir rank girelim mi? Haydi kardeşim o zaman yargı mission. Tabii ama dur bak. Şimdi rank girmeden önce şöyle bir skinleri kendimize göre bir ayarlayalım kardeşim. Bak kardeşim bu bak bu silahı bu uğra takmayın. Gerek yok ya. Bu ne böyle ya? Gay uğru gibi. Affedersiniz de yani. Bunu çıkardım mesela. Bak buna bunu takarsan mükemmel bir kombin yapmış olursun. Ayrıca kardeşim adam gelmiş buraya gümüş uğrunu takmış. Bunu çıkardım gitti. Bakalım takabileceğimiz bir uğur var mı kardeşim burada? Şunu takalım ya. Yağmacı bıçak kalsın icabında. Haydi o zaman geçelim. Çok zor durumdayım, iyi değilim. San Kardeşim bak şarkıyı hissedeceksin ki daha iyi söyleyebilesin. Arkadaşlar bu arada o kadar sıcak ki şu anda terler sular içerisinde kaldım. Oğlum adamlar tek enter yaptı kardeşim, demek ki bana çok güveniyorlar. Bak şimdi ben de bu kardeşlerime bu maçı kazandırmazsam bir şey bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar dün atmış olduğumuz İmmo nasıl tokatlanır videomuzu da izleyebilirsiniz. Haydi kardeşim bu maç başlasın bugün. Deli oldum. Oğlum bu grafikler ne böyle kardeşim, ben bir F P S'le mi oynayayım bu oyunu, siz ne istiyorsunuz benden? Bu grafikleri düşür.
Burada burada iki kişi var. Üç kişi var. Dön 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 dön.
Ananı sik.
O ne kanka?
Spike ortada düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
O ne oğlum?
Dolduruyorum.
Kardeşim körler mörler atılıyor. Ben bir kiralamadım. Bak kendimi şu an çok berbat hissediyorum ya. Arkadaşlar nedense bu yağmacı bıçak bana çok ağır geliyor böyle.
Spike B'de düştü.
Oyun oynarken kendimi rahatsız gibi hissediyorum.
Yılan gibi kafası var.
Tertemiz.
Abi nasıl H S gitmez o mermi ya. Arkadaşlar sıkıntı yok. Eko'yu, ekoları saymıyorum. Şu anda kardeşim vandalımı çektim. Bu saatten sonra bak tekrardan söylüyorum. Bak sonra yanlış anlaşılma olmasın bak. Kimse emanet değil.
Spike B'de düştü.
Kardeşim nereye bakıyorsun öyle ya?
Görüş kısıtlanıyor.
Hemen sağımda birisi var.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Sağında.
Tek tabanca.
Bye bye. Helal.
Benim kop...
Aslan kardeşlerim benim.
Ne ağır mı? Görüş... Görüş kısıtlanıyor.
Bir de kardeşim Underhaven'a kendime E Q'yla attım. Oğlum bu nasıl bir perde böyle? Bizim adam öldü.
Bir düşman kaldı.
Ne oluyor kardeşim? Killer havada uçuşuyor. Helal işte, helal be. İşte bu kadar kardeşim ya. Ah ulan var ya o sahada olmasa.
Kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Helal sana, helal işte sana, helal işte ya.
Ya kaç kaç kaç. Aldık aldık, kaç sen kaç.
Viper al Phantom'ı. Phantom alsana.
Geldi solda solda.
Koru.
Evet.
Arkadaşlar dünkü videodan burayı hatırlayan var mı? Arkaya bakayım ben şöyle arkaya kontrol edeyim. Perde kapatsana ya, perde kapat Viper.
Bir düşman kaldı.
Bu insanlar parayı nereden buluyor kardeşim ya?
<laughs> Nasıl şey yapayım şarkıyı söyledim kanka.
Herkeste bir skin var ya. Herkeste bir skin var ya. Yeni gelen skinleri de alıyorlar kardeşim. Bu para nereden geliyor? Az bize de verin ya. Geldi bir tanesi. Killjoy site geliyor, dikkat et Killjoy.
Eğil.
yüz kırk jet.
A kurun, A kurun, A kurun. A kurun.
Acaba wallbang tarasam mı lan?
Bir düşman kaldı.
Bence gayet iyi, güzel bir maç oluyor şu anda ya. Tabii ki de arkadaşlar bu arada Eko eller hariç. Çünkü Eko ellerde birazcık berbatım diyebilirim şahsen. Ya çünkü kardeşim bu Ghost'u alıyorsun, bu Şerif'i alıyorsun, bu Şerif'le Vandal gibi tarama bak. Adam böyle yapıyor. Ölüyorum. Sonra mental down.
Sage Spike sana atacağım, al.
Nereye giriyorsun? Abi, abi nereye giriyorsun abi?
Görüş kısıtlanıyor.
Helal. Yapıyorum lan. Ya Taret beni bırak artık ya.
Mid, mid bakan var mı?
Öldürüldü. Spike A'da düştü.
Bak dedim size ama.
Aga bu eli kaybettik herhalde. Dikkat Jet, Jet dikkat et.
İki var. Biri sol, biri. Oğlum adam giriyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ent ent yapacak bir şey yok ya. Ya bilsem giderdim bu gitsin üstüne ya. Hep böyle iki iklim arasında kalıyorum ya. Bir gitsem mi diyorum. Gitsem vuracağımı da biliyorum. Kapatsana şu perdeyi Viper.
Tarek gitti.
Sana bir şöyle.
Düşman yerde. Bir düşman kaldı.
İyi uykular.
Helal. Base dikkat.
Gel.
Killjoy short.
Yerde kal.
Short Killjoy dikkat et, burada burada sağda sağda.
Burası. Bay bay.
Takasını aldım.
Bir düşman kaldı. Görüş kıs görüş kısıtlanıyor.
Geldi solda, haberin olsun, burada burada.
Burası. Ayakta kalan son oyuncu.
Vuramadım. Hadi aldın sen de. Bastı, umarım alabilir. Gayet güzel sızı bu arada. Helal be, helal be sana. Daha ne yapıyorsun?
Dahan derken adımı nereden biliyorsun?
Oğlum senin ismini anlamadım. Oğlum ismini ne yazıyor?
Helal de nereden anladın?
<laughs> Kardeşim D G ne? Hani birleştirince oluyor yani. Aralarına böyle harf koyunca.
Okey.
Teessüf ederim yani.
Sobe. İyileş.
Can var mı? Heal.
Arkalıyorum ben.
Yapma.
Can isteyen gel.
Sen adamsın ya daha oğlum.
Spike yerleştirildi. Onun öldü. Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
Uhu.
Long'da.
Helal be.
Şeref!
Ne oluyor kardeşim sana?
Ah.
Oğlum bu ne yapmaya çalışıyor? Yeni...
Şey, senin bir tane YouTube kanalın var.
Vallahi çocuk adam.
Neyin var mı?
YouTube kanalı.
Yok kanka.
Yok, emin misin?
Emin miyim? Ecel ol da al canımı, yanıyor içim. Kanka ben böyle planlamamıştım ya. Aile niye kimse gelmedi?
Şahin uçtu.
Selamünaleyküm. Şu midden birini vurursam. Kör oldum lan.
Spike B'de düştü.
Adam geliyor oğlum. Karşı takım ya.
Helal.
Etti mi üç?
Helal oğlum.
City de var. City var City.
Ente.
Görüşürüz.
Bye bye.
İyi geldi.
Helal. İşte bu kadar kardeşim ya.
Uçtu. Senin için.
Ölüm ol da düş peşime.
Bekle Jet beni. Bekle Jet beni.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
yetmiş vurdum ya. O körü ben aslında ölmüştüm.
Haydi. Haydi görüşürüz.
Helal be kardeşim.
Elinize sağlık.
Ellerinize kollarınıza sağlık. Evet, almış olduğumuz random hesapla arkadaşlar yirmi ikiye sekiz gittik. Şahsen mükemmel bir maç. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Seviliyorsunuz.